Selam beyler. <clears throat> Öncelikle <clears throat> bu video için çok uğraştım. Sizleri neden çok sevdiğimi şimdi anlayacaksınız dediklerimden sonra. Sizleri çok sevdiğim kanıtı <laughs> olabilir artık yani bu. Şimdi beyler saat <clears throat> ben dün bu videoyu <clears throat> renderlamak için, montajlamak için diyelim biz bunu renderlamak değil. Renderlamak da biraz amaç ama ya işte ben konuşayım. Camtasia Studio şimdi ben açtım 11 civarında, 11.30'da dün gece. Açtım, dedi ki Camtasia Studio çalışmayı durdurdu. Açtım böyle 3'e kadar Camtasia Studio uğraştım. Sonra başka programlar indirmeye çalıştım. <clears throat> Sonra Vegas'ta indireyim dedim. Geçmeyi planladım zaten ona. Bir sıkıntı çıktı. Allah Allah dedim. Ne olacak acaba bu iş? Tamam dedim. Saat 4'e kadar doğru. Babam ağzıma sıçacaktı yani. Görseydi beni orada uyanık. <clears throat> Uğraştım. O bile o da olmadı. Sonra bir saat 2 saat kestirdim. Kestirmişim. Uyuyakalmışım. Saat 7'de gene kalktım. <clears throat> Abuk supuk saçma saçma bir sürü. Zaten bugün biliyorsunuzdur, belki görmüşsünüz, o videoyu hemen sildim ben tabii biraz 5 dakika sonra yüklediğimden. Bir tane program bulmuştum, o deniyor muydu quality test diye, kalitesini test edecekti programın. O da olmadı. Sağlık olsun dedim. Sonra bayağı bir program denedim. Camtasia Studio 7, 6'ya bile denedim. Hiçbiri çalışmadı. Her türlü şey yaptım. O oldu saat, şu an saat 16.33 ve bu sorunu ben çözdüm. Nasıl çözdüm? Yani saat dün gece 11.30'dan şimdi bugün 16.39 33 yani 14.30'da bitirmeye başardım bu sıkıntıyı. Bilgisayarın sistemi geri yükledim. Sistem geri yükledim, zaten bir saat boyunca sürdüm. İçimde tek bir istek vardı. Ben bu videoyu bugün atacağım. Bu videoyu bugün atacağım. Aklımdan hep bu geçti. İnanmayanlarınız varsa Çağatay Özmen kanalında yorumlara falan yazabilirsiniz. Gerçekten o da biliyor benim ne kadar uğraştığımı. Her şeyi yaptım. Ağlayasım geldi bir an yapamayınca ya. Çünkü sizleri üzmek benim için en üzücü şey. Sizin için canımı hiç şüphesiz veririm. Bunu bilin. Hepiniz benim için altın değerindesiniz. Her neyse. Şimdi yani ağlayasım geliyor ya. Yani çok duygusal anlar yaşadık şu an. Az önce konuştuklarım çok duygusal bence. Şu an romantik duygusallık sınırını aştı kendim için. Ya ağlayasım geliyor şu an. Çok gözlerim yaşarmaya başladı bu konuşmayı yaptıktan sonra. <laughs> Şimdi Yani. Ve videoda bu arada dediğim gibi challenge yapmıştık bu videoda. Çağatay daha önce ölmüş ama bir saliselik bir fark var. Ondan bir şey olacağını düşünmüyorum. Umarım siz de bir şey olacağını düşünmüyorsunuzdur. Zaten challenge'ı ben başardığımızı düşünüyorum. Videoyu izledikten sonra anladım ben de o sıkıntıyı. Ama challenge'ı başardığımızı düşünüyorum çünkü zaten anladığım kurallarını okudum ben videonun dışında, çünkü internetten bir araştırdım videolarını izledim, bazıları falan kardeş öldürmüyorlar birbirimizi dediğim gibi videoda demiştim hatta onu. Gerçeği birbirimizi birbirimizi kesmemiz gerekiyormuş. Videonun sonunda. Ama sonuçta birisi kalması gerekiyordu, ben kalmışım. Zaten saniyelik bir farkla öldüler. Saliselik bir fark, saniye bile değil, saliselik bir farkla öldükleri için o maçı ben completed diye düşünüyorum görevi. Umarım siz öyle düşünürsünüz. Hadi artık videoya geçelim isterseniz. Selam beyler, ben Berk bir video. Hepinize hoş geldiniz. Arkadaşlar Twins Challenge yapacağız. Beyler Twins Challenge'ı daha fazla gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenir misiniz? Beyler University map'indeyiz. Hiç bilmediğim bir map. Sadece Çağatay'a güvendiğim için bu map'te oynuyoruz. Hoş geldin Çağatay.
Evet. Hoş bulduk kankacığım.
Canım benim. Aldım.
Mükemmel açıklama.
Golden Chestplate buldum kanka ama kullanamıyoruz tabi. Beyler challenge'ı hemen açıklayacağım. Videoyu biraz gelişelim. Gelişelim derken Çağatay yanıma gelirse.
Kanka neredesin, neredesin?
Ortadayım. Ortaya yaklaştım.
Ben de ortadayım şu an.
Gördüm. Arkandayım. Şey, oradakileri topla.
Koş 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 koş.
Kanka sana golden chestplate'in var mı?
Ha, ortadayım. Ha, golden chest plate'im yok. Golden ayakkabım var.
Taş kılıcın var mı?
Kanka taş kılıcım da yok ama demirim var.
Demir benim de var. Demir kullanabiliriz. <laughs>
Kanka al bunu. Neredesin? Al bunu. Bende de var.
Kask mı? Tamam kullan.
Çok zor bir challenge arkadaşlar.
Zor beyler, Naked Challenge'dan belki daha zor. Belki daha kolay. Bence daha kolay. <laughs>
Arkadaşlar bu video özel bir like patlaması.
Like'lar uçuşsun, gökler besişsin.
Kanka taş balta ya da altın baltam var mı?
Yok kanka kullanma yüzden.
Yukarı atıyorum o zaman.
Kılıcın var mı taştan?
Taştan kılıcım yok.
Kanka yemek buldum. Yemek buldum. Kanka sende var mı leather şeyler? Tahta kılıcın var mı?
Yok.
Ben bunları kullanmamak için oraya atıyorum. Aa buraya at. Abi direkt bunları buraya atıyor. O yüzden buraya at.
Kanka taş kılıç buldum. Taş kılıç buldum ve leather şeyler buldum.
Leather kanka ayakkabı var mı?
Yok. Ay bir şey var.
Chest plate.
Taş kılıç var mı?
Var var.
Tamam taş kılıcı kullanamam o zaman.
Kanka sana leather don mu var?
Gel.
Tamam al don çıkar. Bunu tak.
Sonra çıkardım tamam. Gel yukarı çıkalım şimdi.
Bu arada Twins Challenge 2 Challenge demek. Bilmeyenler için.
Aa doğru. İngilizcesi gelişmememiş arkadaşlarımız için de söyleyeyim. İngilizce herkesin iyi olacak diye bir şey yok. Benim İngilizcem şey anlamda iyi. Oyun terimleri ve ders notları olarak.
Kanka bende şunlar var. Şu var, şu var, şu var.
Chest'e koy. Bir dakika, ha burada göster.
Aa kanka al bunu, al bunu.
Ha tamam. Şu şekil hop. Kanka donun var mı donun?
Kanka donun deri var.
Bende yok, o zaman kullanamayacağız.
Gel.
Adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm ama çok uzaklar abi ya. Bir de ona girdim bu arada, PvP'm daha iyi olduğu için burada.
Kanka boş ver ya. Adam kesmeye gitmeyelim bence ya.
Adam kanka ikiziz ya biz.
Adamlar uzak duralım.
Bir dakika bir şey yazacağım. Twins Challenge 0,7K.
Kanka adam var. Adam var. Ha yerdeymiş lan o.
Gaza nasıl ineceğiz buradan bir sorabilir miyim?
Kanka şurada atlıyorsun gel.
Yemeğin var değil mi senin?
Ve kanka buradayım bak. Ve <laughs> yemeğim yok kanka.
Bu arada beyler
Yemek yok.
yemekler bu arada aynı olmasa da olur. Sana hepsini atayım yine de aynı olsun.
Aynen belki kötü olur. Gel. Adamlardan bence uzak duralım kanka.
Bence kanka adamları alsak daha iyi olur kanka. Bu challenge'ın amacı aslında bu. İki team, o team olduğumuz için hem adamları daha kolay öldürüyoruz. Neredesin bu arada sen?
Kanka gel bunu al. Al bunu.
Peki de yukarı aşağıda mısın tam?
Al.
Don mu? Ha, güzel.
Kanka yayın var mı?
Yayım kanka yok, var var var.
Okun var mı?
Yok kanka ok.
Al artık var.
Ok kanka olmasa da kullanabiliyoruz bu arada yayı. Ben de yay olsa yeter kanka. Ok olmasa da kullanabilirsin sen yayını. Ben yay olsa yetiyor zaten. Ok için öyle bir kural var. Bu arada beyler olta bende, olta olsa onda olmasa gene kullanamıyoruz söyleyeyim yani. Öyle dandik dandik kuralları var. Bence güzel kurallar ama. Ve beyler Deathmatch'te de birbirimize vuramıyoruz diye biliyorum ben.
Aynen ben.
Tabi doğru olmayabilir. Doğru değilse özür dilerim ama büyük olasılıkla vuramıyoruz zaten. Biz ikiz olduğumuz için vuramadığımızı diye biliyorum.
Kanka deri ayakkabı var mı?
Ayakkabım yok. Var var var.
Deri.
Evet giydim.
Güzel geçtik bence ya.
Ya kanka Twins Challenge işi çok noob geliştik. Daha gelişenler var kanka.
Hayır yani bu zamana kadar bayağı bir denedik çünkü.
Ya iki, üçüncü deneyiş galiba kanka.
Denedik. Kanka 3 ya da 4.
3 olması lazım. Benim FPS'im drop yedi. Drop değil de biraz düşüş yaşadım FPS konusunda. Tam yükseliyor galiba. Neredesin kanka?
Kanka bir yer vardı sanırsam burada.
Kanka neredesin? Neredesin? Aynı yerde olmamız lazım.
Dur, dur. Kocaman bir bina var ya, dur onun içine girdim.
Kanka girme girme. Sayılmaz, aynı yerde olacağız.
Ha tamam neredesin?
Olta buldum kanka, var mı senden?
Kanka oltam yok, neredesin?
Aynı yerdeyim, aynı az önceki yerde.
Tamam geliyorum.
Gel gel kanka, buradayım bak. Gel. Dokunma, elimde bir Napolyon'um var. Kanka.
Buradan bir yer açılıyordu.
Burası kanka. Kanka şunlar çıktı. De bunlar bu çıktı. Şu.
Bakayım.
Demir.
Demir de onda ne?
Bu.
Bende yok kanka ikisi de ya.
Yok.
Envanterin bir keşfi.
Ne güzel itemlar var ya, kıskandım şu an. Ama tabii ki de kullanamıyoruz.
Kanka adam öldürmemiz lazım bence bayağı item sahibi olmak için. İki kişiyiz, bir de taş kılıcımız var kanka. Setimizde kötü, orta seviye diyelim çünkü 5 var defans barımız var. Senin de öyle değil mi?
Kanka adam buldum. Gel gel. FC yaptım.
Şu an bir Survival Games oyuncusu için çok kötü bir setimiz var ama
Aynen gel.
Twins Challenge için de aslında kötü de bizim defans barımız tam orta seviyede farklı. 5 tane boş, 5 tane dolu var.
Aynen. Kanka bak adam.
Kanka adam öldürürüz kanka, tek adamsa. Team değilse. Aa abi ezik adam mı buldun bla bla ya. Aa bizim gibi bir durum, bizim güzel durumumuz iyi, bir de teams olduğumuz için. Teamiz zaten mecbur olarak teams beyler. Çünkü biz twinsiz, biz ikiziz, biz harikayız.
Kanka adam okuyor. Aferin kankacığım benim.
Kanka Olta buldum aynen.
O olta buldum.
12 tane şey okum var, yarısını attım. Yarısından birazını attım işte.
Tamam.
Kanka sonra senin lazım olan ayrı kılıç yapabiliyoruz kanka. Sen de çubuk, bende varmış çubuk, gel.
Kanka 3 tane demirim var.
Kanka benim de var bayağı bir kanka. Benim 4 tane var.
Tamam.
Ha, FNS yapacağım bir dakika kanka. FNS sana da yapıyorum kanka. Abi deathmatch başlıyor, sıçtık galiba.
Galiba mı? Dalga mı geçiyorsun? Kendime FNS yaptım ben o zaman.
Kanka. Yap kanka, yap aynen kanka. Ben de yapacağım kendime FNS.
Kanka adama dalıyoruz mu? Ama ilk önce bir taktiksel oynamamız lazım. Gel.
Clean up'lık bir durumumuz var bizim şu an. Adamlar ezik, tamam ezikler buna.
Aynen.
Clean up, clean up. Abi vur vur vur, dal dal dal. Team'imiz, team'imiz, team.
Öldüm.
Öldüm mü kanka?
Aynen.
Ama yine de deathmatch'te
Öldüm. Öldüm kanka. Aynen. Ama yine de deathmatch'te.
Öldüğün için bitiyor. Kazandık.
Kanka. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ım.
Üçüncü denemede beyler şimdi bir şey daha açıklayacağım sizlere. Üçüncü denememizde bu beyler. İkisinde biz bekle.
3 ya da 4 olması lazım.
3 kanka, 3'ü ben saydım. Sayıcıyım ben. Üçüncü de kanka çünkü biz 4 değil kanka. Üçüncü gelişimizde benim bir sıkıntım çıkmıştı. Bilgisayar kapanmış. Bilgisayar diyorum. Oyun kapanmıştı o yüzden.
Ha, doğru.
Onu saymıyoruz yani, <laughs> orta maç oynamadık.
<laughs>
İlkinde beyler şimdi. Size niye başaramadığınızı onları hemen saymak istiyorum. Normalde başardık, biz harikayız çünkü biz. Birinci de beyler şey olmuştu. Biz bir adam ölmüştü. İkincide de bir adam Çağatay ölmüştü birincide. İkincide de yine Çağatay ölmüştü. O yüzden iptal olmuştu.
Kanka hep target atıyorlar ya.
Ama sonunda kanka tahminimce adam öldü ilk önce. Öyle mi?
Aynen.
Adam öldüğü için önce sıkıntımız yok. Zaten bundan sonra da bir büyük olasılıkla PvP atmamız gerekiyor. Ben o şey diyebiliyorum ama biz ikimizin de yaşamamız gerekiyor diyebiliyorum ama bir şey de olabilir. Sonunda kapışmak zorunda olduğumuz bir kural da olabilir. Böyle öyle de olabilir ya. Tam bilmiyorum onun orasını.
Eğer yani olmazsa yorumlarda belirtirseniz.
Çünkü beyler ben bazılarının videosunda şey görmüştüm. Adamlar şey yapıyor, birbirlerine diyor, işte kapışıyor, öldürüyor birisi. Bazılarını görmüştüm, çarpılmayı bekliyorlar öylece durup. Yani bilemiyorum.
Arkadaşlar eğer yani bir dakika kanka, yani bazıları yorumlarda kötü şeyler belirtirse şey yapmayın yani.
Hangisi doğru yapıyor bilmiyorum. Beyler biz yapabildiğimiz kadar yaptık beyler. 3. denemede çıktı video.
Hayır kanka, yani arkadaşlar böyle eğer istemiyorsanız öyle değilse biz tekrar çekeriz yani, değil mi?
Beyler aynen beyler. Ben bu videoyu da 60 FPS renderlayamayacağım. Renderlayacaktım da videonun sonlarına doğru kanka, bayağı bir sonlarına doğru bir FPS'in 50'lere falan düşmeye başladı. Şey olduğu için, ısındığı için bilgisayar.
Tamam.
O yüzden 60 FPS olmayacak. Başlara doğru FPS şey olabilir de sonlara doğru 60 FPS olmayacağı için tamamen 60 FPS olmaz. O yüzden 60 FPS'lik bir durum göremiyorum ben bu videoda.
Neyse, güzel bir video oldu bence.
Aynen. Kasma olmadı en azından. Ya. Kasma hissi var bende ama donma, drop falan olmadı yani.
Güzel güzel.
Yani bir de bende var dediğim gibi videoyu ben izleyince kasmalar falan olmuyor nedense. Öyle bir değişiklik var. Her render programı hallediyor onları. Çakal render programı. Her bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve Çağdaş son sözün.
Bye bye.
Ve
Bye bye. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın.
onu boş ver. Başka bir şey daha var.
Hepinizi seviyorum, bye bye. <laughs> Ha, benim kanalıma abone olmayı.
Ben bilemedi.
Olmayı unutmayın. Pardon.
<laughs> Aleviniz sönmesin beyler ve bir like butonuna tıklarsanız benim bu videoluk emeğimi tamamını iki kat fazla bir şekilde karşılarsınız. Hepinizi seviyorum ve aleviniz sönmesin.